Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle arkadaşlar büyük derbi başladı. Arkadaşlar Denizli'yi yaptım. Denizli'yi 1-0 yendim arkadaşlar. Yanlış elimdeydi maçı. Ben ne yaptım arkadaşlar? Şöyle kadromuzu kuralım. Büyük derbi başlayacak. Şimdi Burak Yılmaz. Güzel oyna. 4-3-3 oynayacağız. Atiba'ya. Şuraya Necip Uysal da. Şuraya koyacağız. Lens de buraya böyle oynayacak. Negredo'nun yerine de Adem Ljajic aldığında. Tamam. Böylelikle derbiye, büyük derbi başlıyor. Galatasaray Beşiktaş derbisi başlıyor. Evet. Başlangıcı Cüneyt Çakır sunacak hakemliği. Şimdi Jermaine Lens, Rebako, Selçuk İnan alamadı topu. Şimdi Selçuk İnan, Fernando mükemmel geldi Fernando ile Galatasaray. Galatasaray verdi Fernando ama Gökhan Gönül aldı. Şimdi Adil Ljajic mükemmel bir ara pas. Necip. Necip Uysal. Necip. Necip'ten ara pas. Vuruş. Direkten döndü. İkinci pozisyon yakalayamadılar. Şimdi Muhammed Elneny Muslera. Kaleci Muslera çok büyük bir şeyle korner. Şu anda evet. İkinci vuruş olmadı. Vuruş. Kaleci Muslera. Muslera çok iyi şeyler sergileniyor bu maçlarda. Şimdi ve gol. Büyük derbi 1-0'lıkla dakika 22 ile büyük derbi 1-0'la tamamlanıyor. Şimdi Galatasaray'ın vuruşuyla başlayacak. Şimdi Jose. Jose. Jose çalımlar attı şimdi Atiba ilerledi ama Selçuk İnan aldı. Şimdi ara paslarla ilerledi Galatasaray ama Karius kaçtı, direkt aldı ve dikti. Şimdi Ljajic. Adem Ljajic. Mariano'ya mükemmel çalım denemesi ama Mariano aldı. Şimdi Falcao. Falcao mükemmel çalımlar. Falcao. Falcao ileride defansa çarpıyor. Şimdi Karius. Karius aldı, direkten döndü. Hı? Direkt vurdu diyecektim, direkten döndü. Şimdi Necip Uysal. Şimdi Babel ileride Galatasaray. Vuruşu az farkla dışarıya. 45 dakika artı 0 verdi Cüneyt Çakır ve bitiyor. İlk yarı bitiyor.
Muslera'nın şeyiyle, kurtarışlarıyla ve bir golüyle bitiyor maç. Maç 45 dakikanın sonuna Necip Uysal şimdi. Lens, Jermaine Lens'ten uzak bir vuruş, kaleci Muslera. Şimdi Makio. Makio. Muhammed Elneny dışarı. Kaleci Muslera. İkinci pozisyon Lens. Lens'in uzak bir denemesi, pas. Olmadı Vida. Vida'dan mükemmel çalımlar. Falcao'ya mükemmel çalımlar attı. Vida ilerledi. Vida'dan mükemmel çalımlar ilerledi. Vida vurdu, vuramadı. Defanstan ilerlemişti. Şimdi Fernando. Falcao ilerledi. Muhammed Elneny izin vermiyor. Ljajic'ten uzak bir vuruş, savunmaya çarpıyor. Şimdi Burak Yılmaz. Şimdi Lens. Lens'ten uzak bir vuruş, kaleci Muslera. Dakika 73, 1-0'la biten maç. 2-0 çabalamalarıyla Beşiktaş'ın olacak ve direkten döndü. İkinci pozisyon yine direkten döndü. Beşiktaş'ın şansı anı. Direkten dönüyor her zaman. Her zaman direkten dönüyor. Bu nasıl bir şans? Bir sürü ataklarla geldiler. Bir dakika 85. Daha şanslar yok Galatasaray'ın.
Tek bir tane şansı var. Mehmet Elneny şimdi dikti. O da verdi şeye. Jermaine Lens dışarı. Dakika 90. Dakika 90 ve 0 uzatma verdi yine Çakır. Pardon, bir uzatma verdi, o da direkt bitti. Evet, derbinin sonucu 1-0. Şimdi birincilik de bitiyor. Şimdi başka derbiler gideceğim. Şimdi de Beşiktaş Fenerbahçe derbisiyle karşınızdayım. Evet, büyük derbi başlamıştır. Fenerbahçe Beşiktaş maçı. Evet, şimdi Beşiktaş'ın başlama vuruşuyla ikinci derbi başlıyor. Şimdi Elneny. Beşiktaş'ı 1-0 yenen Galatasaray şimdi Fenerbahçe'yi büyük bir farkla yenmeyi planlıyor. Fenerbahçe ilk atağında golü buluyor. Beşiktaş ilk atakta golü buluyor. 1-0 önde. Dakika 5 daha. Daha bir sürü fark atmak istiyor. Hatay gibi 7-0 fark atmak istiyor. Evet. Şimdi Alper Potuk. Kalede Harun olduğu için Beşiktaş zaten diyor ki Harun'sa biz zaten gol atarız diyor. Ve her şutu gol olacak. Öyle umuyorlar. Şimdi Burak Yılmaz. Burak Yılmaz ama yerden vuruyor. Şimdi çok büyük hata geldi. Defansa verdiler. Defans çok büyük hatadır bu onların şeyi. Şimdi Tyler Boyd. Oğuzhan Özyakup. İkinci pozisyon. Muhammed Elneny korner.
Diğer şeylerde ikinci gol de buluyor şu an. Diğer maçlarda 1-0 öndeydi. Ve Muslera'nın mükemmel kurtarışları vardı. Kurtarışları. Şimdi 2-0 dakikada 23 bayağı bir fark atmak istiyorlar Beşiktaş. Şimdi Tolga Ciğerci, Hasan Ali Kaldırım, Tolga Ciğerci, Vedat Muriç. Bayağı ilerlediler ama defansa çarpıyor. Burak Yılmaz. Şimdi Diaby çekti, verdi. Şimdi Tyler Boyd. Atağa girdiler Beşiktaş. Atağa girdiler Beşiktaş, ortasını açtı. Kafa vuruş. Vuramadı. İkinci pozisyon Diaby. Ama o nasıl bir ayaktır? Bu maç 5-0 biter, ben size diyeyim. 5-0, tam 5-0 bak. Bak abi 4. Pardon abi 3'müş. Bu maç 4-0 ya da 3-0 biter bu maç. Ya da 2-0 bitmez. Direkt ben bu dakikada gol atacağım. Bak easy. Siz golü tek easy. Bak, Alper Potuk zaten anca pas versin. Hiç çalıma girmesin. Şimdi korkuyorlar Beşiktaş'tan bak. Mesela bak korktukları nereden belli? Ha. Mor oldum. Moroklaşma. Operasyonun büyük büyük bir şeylerle vuruş ve gol. Beşiktaş 3-0 önde. Vodafone Arena'da. Şimdi arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bayağı bir beğeni gelse istediğiniz takımlar yapacağım. Uzaklardan bir vuruş Harun Tekin. Gökhan Gönül ama şimdi Fenerbahçe'de. Sen Beşiktaş'ı bıraktın gittin Fenerbahçe'ye. O nasıl bir yazıklıktır ya. Şimdi Gökhan Gönül. Hı? Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Ben niye pas vermedim? Bu maç 4-0 biter dedim. O zaman bu gol takipçilerim için. Atamadım. Yine mors oldum arkadaşlar. Mors olmak modon. Vuruş kaleci Takin. Bak golü izleyin. Takipçilerim için. Headshot alın size. Kaleci yok. Kaleci yok. Vur döşe.
Dakika 90. Ah, bitti ya. Hiç mi uzatma vermez bir insan ya. Şimdi arkadaşlar başka hangi takım yapacağım? Bir takım daha yapmam lazım. Ama bu son maç. Daha hangisini yapsam bilmem. Ha, kanka demişti. Evet. Bir tane kanka demişti. Neredeydi o takım? Takım neredeydi lan? İsmini unuttum. İsmini unuttum. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz, bay bay. Buraya 5 dakika gelsin. 5 dakika. 5 like gelsin. Görüşürüz. Bay bay. 5 like gelsin, diğerini yapacağım. Kimle yapacaktım? Size yine söyleyeyim. Adana Spor'la Barcelona. Bunları yapacağım. Görüşürüz. Bay bay. 5 like unutmayın. Bir de yorumlara yazın. Hangi takımı yaparsam hangi takımı yazın, ben onları yapacağım.